Evet arkadaşlar, bugün sizlerle telefonlarda video nasıl çekilir, bilgisayarda seri istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Merak ediyorsunuzdur. Hmm, Telefonla nasıl video çekilir? Şöyle kaydırıyorsunuz. Sonra bir tane daha kaydırıyorsunuz, bu çıkıyor. Bazı telefonlarda burada, bazı telefonlarda burada oluyor. İşte en aşağı sağda ekran kaydedicimiz. Burada da en solda, en üstte olabiliyor. Hadi görüşürüz.